Arkadaşlar merhabalar. Ben Fatih. Bugün sizlerle beraber e, on binlerce maç attıktan sonra yeniden size video çekiyorum. E, ilk maçı atıp size atmıştım. Sonrasında sadece oynayıp öyle durdu. Sadece oynadım, attım yani. E, video olaraksa şu an öylesine video çekeceğim. Şu an elmas ki. E, neden oynadınız falan derseniz de ben çok tilt oldum. Bazen sekiz vurmuşum.
üç maç kaybetmiş.
Yani ilk maç on yedi vurdum. Sonra yoru aldım, trolledim. Sonra yirmi bir vurdum, kazandık.
Karşılaşma bulundu.
Bir de trolledim halde kazanmışım. Sonra Jett'le dört vurmuşum, kaybetmişiz falan filan. Yani K D A'larım kötü. Kötü oynamışım ve sinirlendim. Video atmak istemedim. Çünkü ben iyi oynamak istiyorum ve daha alışamamıştım falan filan. O yüzden ee, video alara atmadım. Şu an sadece şu an çekeceğim ve atacağım direkt düz. Elmas ikiden devam ediyoruz yani. Ben Elmas iki, Mustafa Elmas bir. Öyle devam edeceğiz bakalım. Ve haritamız Icebox, bakalım ne oynayacağız. Mustafa ne oynayacaksın canım?
Hmm.
Şöyle kameramı da açayım. Baba şakşuka. <clears throat> Mustafa hava gösteriyor ama ben Phoenix mainledim diyor. Demek ki Phoenix oynamayacak yani. Demek ki ben game diyor.
Yok ya, ya main dedim derken takılıyorum. Çok hoşuma gidiyor ya.
Jett mi Reyna mı?
Ne ne?
Doğru diyor. Mustafa ya yesin.
Sen Jett oynamıyorsun abi. Jett kötü oynuyorsun.
Reyna'yı aldık beyler, bayanlar, kaydıraktan kayanlar.
Dinlemiyorum.
Ya baba arama beni bu konular için.
<laughs> Oğlum bugün yemekte ne vardı biliyor musun?
<coughs>
Okul yemekhanede. Brokoli çorbası, bulgur pilavı, yanına tavuk söte, onun yanına soğan halkası ve çilek.
Hmm.
<laughs> Tüm tuşlara basmışlar ama. Ama güzeldi. Ben beğendim. Keşke Türkiye'de girmeseydik la.
Benim hayvancıklar serbest koştursa sorun olmaz.
Türkiye'de mi girdik? Ne yaptık?
üç Aralık Engelliler Günü kutlu olsun.
Ve alın peki bakalım Phoenix. Aldık sayfa gel.
Kör, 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 kör.
Bir tane daha mı site var?
Gel gel.
Yok. Çok iyisiniz.
Zaten.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Of kanka, Cypher bıçakla alıp girmek çok güzeldi. Çok pis küfür etmiştir. Nasıl bu?
Jet A'daydı.
Kanka yüz yirmi ya. Of.
Spike A'da düştü.
Yüzümüz kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ente. Bizim takım yani niye böyle? Phoenix'imiz eski Radiant üç rounddur kill alamıyor.
Mid var mı? Short.
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Nice, güzel,
Sen movement mı yaptın?
Adamın arkasına ışınlandım ha.
Vandal kimde ya? Omun senin elindeki vandal kimin?
Kanka üçü de orada, üçü de orada. Hepsi kör olmuş olabilir. Jet kırk yedi. İkisi de orada.
Al evladı ya.
Bir düşman kaldı.
Pazar pazar.
Aldım. Kapatıyorum kapıyı.
Ben short'taydı. Jet Heaven'a çıktı.
Başka? Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Oğlum şuna bak, yedi tane asistim var bende. Flash atıyorum kanka. At, attım.
Bir düşman kaldı.
Nasıl? Kanka ben nasıl bir supportum peki? Bu nasıl bir oynatma? Makine miyim galiba?
Aynen. Hı.
Aynen, aynen, aynen. Nereden yedim ya? Fazla.
Adamı revive'lasana.
Bekleyin, kaldıramıyorum.
Jet short'ta, Jet short'ta. doksan altı yedi Jet.
Bir düşman kaldı.
Smoke.
Ya.
Adam, adam.
Adamlar zaten geliyor ya.
Adam short'tan çıkıp beni vuruyor. İlk killini benle vuruyor oldu ya.
Abi bir gün kız ka- kardeşim, abim geldiler annemlerin oraya. Ondan sonra
Ama silah benimdi kanka.
Al kanka al bir tane atın şu
Senin anan
adama vandal.
Az silah at lan.
Kapat çeneni bir ya.
Sokacağım oynayacağınız oyuna ya.
Bu çocuğu konuşma s*** anan oraya gelirse.
Duruyor. Neyle kuruyorum?
altmış altı sayfa.
Zorbalıyor ya.
Odunluk.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Söyledin ya bir de odunlu.
Vah! Dolandırıldım la!
Adam midden geliyor, beni vuruyor. Koyayım bura bomboş kanka. Bir Allah'ın kulu bakmıyor.
Baktım smoke yedim, bir şey olabilir miyim?
Bu ne lan? Enayi vandalı.
Adam wall boost atmış. Aptal. Wall boost atmış. Sage, Sage wall boost'ta.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Ana ben gelir gelmez tek yedim ya.
Dur. Iy, body vuruyor.
İnan kanka, inan.
Kanka bir şey diyeceğim.
Oğlum bunlar oğlum işte bak Türk serverı diyorsun.
Bayağı
Az önceki o Paris'teki çocuklar nasıl, bunlar nasıl?
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Çekilin yolumdan.
B main koşuyor.
Spike ortada düştü.
Koşsun.
Bir düşman kaldı.
Evet e, beyler bayanlar, kaydıraktan kayanlar.
Ya elmas iki oldum.
E, bu maçta size M V P'liği sunduğum için kendime teşekkür ederim. Size de rica ederim bu arada. Neden böyle bir şey Baba çıkıyormuş.
Baba çıkar.
Ee, babacım lütfen çıkma baba. Baba beni terk etme.
<laughs> Babacım.
<laughs>
<laughs> O baba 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 elimi artık bırakma baba.
Tamam, hemen aç bu şarkıyı. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Bırakma.
Yorum, like, abone olursanız da ee, arkadaşlar e, abone olursanız, like atarsanız, yorum atarsanız sevinirim.
O beni yaşa. Hadi yeter.
Yorum atarsanız bana şeylerinizi belirtmiş olursunuz, yorumlarınızı.
<laughs>
<laughs> Şaka. Yani e, ne be, düşündüğünüzü görmüş olurum ve ne kadar sıklıkta video istediğinizi ya da izlemek isteyip izlemedik istemediğinizi görmek görmek ve isterim bunu.
Uzattım yeter.
Teşekkür ederim. Konuşmayı unutmuş olabilirim çünkü Mustafa'nın seksi gözleri var.
<laughs>
Ee, bu arada e, Mustafa gerçekten zenci işi bir patron kendisi. <coughs> Arkadaşlar bu arada Starbucks'ın reklamını yapmıyorum. Tamamen bedava geldi. İçmiyorum. Almıyorum. İçiyorum ama almıyorum. Ee, yaşasın Filistin. <coughs> Gördüğünüz gibi yatağım Beşiktaşlı ve toplu. Ee, arkadaşlar e, sizleri seviyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. I love you to you motherfucker diyerek de videoyu kapatıyorum. Mustafa, demek istediğim bir şey var mı?
Ya.
O zaman haydi Allah'a emanet olun arkadaşlar. Öpüyorum.
İşte yatasım yok ya.
Bana ne amına koyayım? Bana ne amına koyayım? Bana ne amına koyayım? Bana ne amına koyayım? Bana ne amına koyayım?